Ebru! Serhat!
Merkez, biri kritik. Yüksek akım oksijen başlatıldı. Hazırlıklı olsunlar.
İlk defa seni kaybedeceğim diye çok korktum. Sen benim kocamsın. Sensiz zaman durgun benim için.
Ebru eğer gerçeği Serhat'a öterse biz biteriz.
Ötemez o.
Öldür onu.
Çok saf biri, her türlü işimize yarayacak Tibet.
Öncelikle silah sesi meselesi uzatılmayacak. Vurulan kişinin Serhat olmadığı büyük ihtimalle ilk on on beş dakikada ortaya çıkacak. Ama Serhat ciddi bir tehlike atlatmış olacak. Ya omzundan sıyrık ya da onu hedef alan ama başkasına isabet eden bir kurşun göreceğiz. Buna rağmen Zeynep için asıl kırılma burada yaşanacak. Çünkü Zeynep ilk kez Serhat'ı gerçekten kaybedebileceğin çeleleleyi çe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  hissetti. Bu korku onu daha net, daha sahiplenen bir Zeynep'e dönüştürecek. Serhat Bey mesafesi yavaş yavaş bitecek. Duygusal yakınlık daha görünür olacak. Zeynep bu bölümden sonra pasif kalmaz. Serhat tehlikedeyken kontrolü ele alan, karar veren taraf olur. Serhat hastaneye düşerse, Zeynep onun yerine bazı işleri yürütür. İnsanlara net mesajlar verir. Artık sadece duygusal değil. Oyunun içinde aktif bir Zeynep izleyeceğiz. Serhat cephesinde ise büyük bir iç hesaplaşma var. Zeynep'in eşim içeride demesi Serhat'ı sarsmış olacak. Serhat Zeynep'in ona sandığından çok daha bağlı olduğunu fark edecek. Bu da onu daha korumacı ama aynı zamanda daha açık bir adama dönüştürecek. İtiraf hemen gelmeyebilir ama bakışlar ve davranışlar çok değişir. Ebru için yolun sonu yavaş yavaş görünüyor. M I T meselesi, Cihan'la olan bağlantıları ve bitmeyen açgözlülüğü onu köşeye sıkıştıracak. Ya ciddi bir tehdit alacak ya da ilk kez gerçekten yalnız kalacak. Ebru'nun her şeyi ben kontrol ederim dönemi bitiyor. Cihan'ın yalanlarının ilk çatlakları bu bölümde oluşur. Henüz tam ifşa olmaz ama ailesi ve Zeynep cephesinde şüpheler netleşir. Cihan yine kayıt alır. Yine plan yapar ama bu sefer işler eskisi kadar kusursuz gitmez. Azra, Ebru meselesinde geri adım atmaz. Daha tehlikeli, daha gözü kara hamleler gelir. Azra'nın artık seyirci değil oyuncu olduğunu göreceğiz. Berrak tarafında ise kıskançlık patlar. Zeynep Serhat yakınlaşması onu daha agresif, daha kırıcı yapar. Bebek meselesi de bu bölümde ya netleşir ya da büyük bir krizle tekrar gündeme gelir. Başka bir analiz videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Yeah. Öncelikle silah sesi meselesi uzatılmayacak. Vurulan kişinin Serhat olmadığı büyük ihtimalle ilk on on beş dakikada ortaya çıkacak. Ama Serhat ciddi bir tehlike atlatmış olacak. Ya omzundan sıyrık ya da onu hedef alan ama başkasına isabet eden bir kurşun göreceğiz. Buna rağmen Zeynep için asıl kırılma burada yaşanacak. Çünkü Zeynep ilk kez Serhat'ı gerçekten kaybedebileceğin çeleleleyi çeçeçeçeçeçeçeçe hissetti. Bu korku onu daha net, daha sahiplenen bir Zeynep'e dönüştürecek. Serhat Bey mesafesi yavaş yavaş bitecek.
Duygusal yakınlık daha görünür olacak. Zeynep bu bölümden sonra pasif kalmaz. Serhat tehlikedeyken kontrolü ele alan, karar veren taraf olur. Serhat hastaneye düşerse, Zeynep onun yerine bazı işleri yürütür. İnsanlara net mesajlar verir. Artık sadece duygusal değil. Oyunun içinde aktif bir Zeynep izleyeceğiz. Serhat cephesinde ise büyük bir iç hesaplaşma var. Zeynep'in eşim içeride demesi Serhat'ı sarsmış olacak. Serhat Zeynep'in ona sandığından çok daha bağlı olduğunu fark edecek. Bu da onu daha korumacı ama aynı zamanda daha açık bir adama dönüştürecek. İtiraf hemen gelmeyebilir ama bakışlar ve davranışlar çok değişir. Ebru için yolun sonu yavaş yavaş görünüyor. M I T meselesi Cihan'la olan bağlantıları ve bitmeyen açgözlülüğü onu köşeye sıkıştıracak. Ya ciddi bir tehdit alacak ya da ilk kez gerçekten yalnız kalacak. Ebru'nun her şeyi ben kontrol ederim dönemi bitiyor. Cihan'ın yalanlarının ilk çatlakları bu bölümde oluşur. Henüz tam ifşa olmaz ama ailesi ve Zeynep cephesinde şüpheler netleşir. Cihan yine kayıt alır. Yine plan yapar ama bu sefer işler eskisi kadar kusursuz gitmez. Azra, Ebru meselesinde geri adım atmaz. Daha tehlikeli, daha gözü kara hamleler gelir. Azra'nın artık seyirci değil oyuncu olduğunu göreceğiz. Berrak tarafında ise kıskançlık patlar. Zeynep Serhat yakınlaşması onu daha agresif, daha kırıcı yapar. Bebek meselesi de bu bölümde ya netleşir ya da büyük bir krizle tekrar gündeme gelir. Başka bir analiz videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Yeah. Öncelikle silah sesi meselesi uzatılmayacak. Vurulan kişinin Serhat olmadığı büyük ihtimalle ilk on on beş dakikada ortaya çıkacak. Ama Serhat ciddi bir tehlike atlatmış olacak. Ya omzundan sıyrık ya da onu hedef alan ama başkasına isabet eden bir kurşun göreceğiz. Buna rağmen Zeynep için asıl kırılma burada yaşanacak. Çünkü Zeynep ilk kez Serhat'ı gerçekten kaybedebileceğin çeleleleyi çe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  hissetti. Bu korku onu daha net, daha sahiplenen bir Zeynep'e dönüştürecek. Serhat Bey mesafesi yavaş yavaş bitecek. Duygusal yakınlık daha görünür olacak. Zeynep bu bölümden sonra pasif kalmaz. Serhat tehlikedeyken kontrolü ele alan, karar veren taraf olur. Serhat hastaneye düşerse, Zeynep onun yerine bazı işleri yürütür. İnsanlara net mesajlar verir. Artık sadece duygusal değil. Oyunun içinde aktif bir Zeynep izleyeceğiz. Serhat cephesinde ise büyük bir iç hesaplaşma var. Zeynep'in eşim içeride demesi Serhat'ı sarsmış olacak. Serhat Zeynep'in ona sandığından çok daha bağlı olduğunu fark edecek. Bu da onu daha korumacı ama aynı zamanda daha açık bir adama dönüştürecek. İtiraf hemen gelmeyebilir ama bakışlar ve davranışlar çok değişir. Ebru için yolun sonu yavaş yavaş görünüyor.
M I T meselesi Cihan'la olan bağlantıları ve bitmeyen açgözlülüğü onu köşeye sıkıştıracak. Ya ciddi bir tehdit alacak ya da ilk kez gerçekten yalnız kalacak. Ebru'nun her şeyi ben kontrol ederim dönemi bitiyor. Cihan'ın yalanlarının ilk çatlakları bu bölümde oluşur. Henüz tam ifşa olmaz ama ailesi ve Zeynep cephesinde şüpheler netleşir. Cihan yine kayıt alır. Yine plan yapar ama bu sefer işler eskisi kadar kusursuz gitmez. Azra, Ebru meselesinde geri adım atmaz. Daha tehlikeli, daha gözü kara hamleler gelir. Azra'nın artık seyirci değil oyuncu olduğunu göreceğiz. Berrak tarafında ise kıskançlık patlar. Zeynep Serhat yakınlaşması onu daha agresif, daha kırıcı yapar. Bebek meselesi de bu bölümde ya netleşir ya da büyük bir krizle tekrar gündeme gelir. Başka bir analiz videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Yeah. Öncelikle silah sesi meselesi uzatılmayacak. Vurulan kişinin Serhat olmadığı büyük ihtimalle ilk on on beş dakikada ortaya çıkacak. Ama Serhat ciddi bir tehlike atlatmış olacak. Ya omzundan sıyrık ya da onu hedef alan ama başkasına isabet eden bir kurşun göreceğiz. Buna rağmen Zeynep için asıl kırılma burada yaşanacak. Çünkü Zeynep ilk kez Serhat'ı gerçekten kaybedebileceğin çeleleleyi çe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  hissetti. Bu korku onu daha net, daha sahiplenen bir Zeynep'e dönüştürecek. Serhat Bey mesafesi yavaş yavaş bitecek. Duygusal yakınlık daha görünür olacak. Zeynep bu bölümden sonra pasif kalmaz. Serhat tehlikedeyken kontrolü ele alan, karar veren taraf olur. Serhat hastaneye düşerse, Zeynep onun yerine bazı işleri yürütür. İnsanlara net mesajlar verir. Artık sadece duygusal değil. Oyunun içinde aktif bir Zeynep izleyeceğiz. Serhat cephesinde ise büyük bir iç hesaplaşma var. Zeynep'in eşim içeride demesi Serhat'ı sarsmış olacak. Serhat Zeynep'in ona sandığından çok daha bağlı olduğunu fark edecek. Bu da onu daha korumacı ama aynı zamanda daha açık bir adama dönüştürecek.